TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın yaz transfer dönemindeki son günü sürpriz gelişmelerle geçti. İtalya'da, birkaç gündür Roma ve Polonyalı sol kanat oyuncusu Zalewski ile pazarlık halinde olan Aslan, amacına ulaşamadı. İtalyan kulübüyle bonservis pazarlıklarında anlaşma sağlanmasına rağmen Polonyalı oyuncu ve menajeri masaya yeni şartlar koydu. Bu gelişmeler sonrası Cimbom cephesi görüşmeleri sonlandırıp Almanya'ya geçti. Almanya'daki adres daha önce temas kurulan Freiburg ve Macar kanat oyuncusu Roland Sallai'ydi. İki tarafla da şartlar konusunda anlaşan Galatasaray, son saatlerde transferi resmileştirdi. Sarı Kırmızılılar, Freiburg'la 6 milyon euro bonservis, 27 yaşındaki Macar futbolcu ile de yıllığı 2,5 milyon euro olmak üzere 4 sezonluk anlaşma sağladı. KAP'a bildirilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Profesyonel futbolcu Roland Sallai ve kulübü Sport Club Freiburg 5. ile oyuncunun transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Buna göre, futbolcunun eski kulübüne 4 sezona yayılmış 4 taksitte 6 milyon euro transfer bedeli ödenecektir. Futbolcu ile 2024-2025 sezonundan başlayarak 4 sezon için anlaşmaya varılmış olup her bir futbol sezonu için net 2 milyon 500 bin euro sezonluk ücret ödenecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Prensip anlaşması sonrası Sallai'yi özel uçakla akşam saatlerinde İstanbul'a getiren Galatasaray, lisans, sözleşme ve diğer prosedürler için yoğun bir mesai yaptı. Sallai, Rizespor'la oynanacak karşılaşmada tribünde yer alacak. Macar futbolcu bu sezon Freiburg'la Bundesliga'da iki resmi maça çıkmıştı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.